Evet arkadaşlar, merhaba, nasılsınız? Bugün Mad Parfüm'ün Draco isimli parfümünü inceleyeceğim. Şimdi bu Mad'in niş serisi olarak geçiyor. Biraz daha pahalılar. İşte 100 mililitre olarak satılıyor ve daha kaliteli esans kullandıklarını söylüyorlar. Güzel parfümleri var. Benim de elimde birkaç tane var. Onları da inceleyip videolarını çekeceğim. Bu Tiziana Terenzi Luna Draco'nun bir muadili. Şimdi ben Luna Draco'yu denemedim. Hani 17 bin liralık da bir parfüm zaten. Ki Tiziana Terenzi'yi de çok sevmiyorum. Genelde kopya parfümler yapıyor. Hani çok çok pahalı bir klon marka diyebilirim Tiziana Terenzi için. Bu nasıl bir parfüm? Bundan bahsedeyim. Bu yine Erba Pura, işte o Kirke'deki meyveli o hafif temiz DNA'nın kullanıldığı yine o tarz bir parfüm. Yine o şeftaliyi çok net şekilde hissediyorsunuz. Alttan bir o temiz miski de hissediyorsunuz alttan alttan gelen ve böyle bazı kadın şampuanları olur şeftalili. O tarz bir kokusu var. Ama bu şöyle yani Kirke ya da Erba Pura kadar böyle vıcık vıcık tatlı hissettirmedi bana. Bir tık daha oturaklı. Hani tamamen o tarzda bir tatlılığı yok. Ama yine de benziyor tabii ki. Ben ya beğendim ama şöyle çok böyle çok değişik farklı bir koku değil hani. Bunu beğenmeyen muhtemelen çıkmaz. Karşı cins özellikle çok beğenir. Ve bu tam bir unisex parfüm. Hani erkek de kadın da çok rahat kullanır bence. Yani güzel bir parfüm. Şöyle diyeyim, performansı da şöyle 7-8 saat şu an üzerimde tenimde kalabiliyor. Ama ilk aldığımda çok da iyi değildi performansı. 4-5 saat ancak kalıyordu. Dinlendikçe performansı artmaya başladı. Yayılım konusunda şöyle, ben biraz tene yakın olduğunu hissettim. Hani çok böyle bağıran, koridor kaplayan bir parfüm değil. Ama idare de ediyor şimdi. Yani özellikle bu yaz günlerinde falan fena gitmiyor. Bence 3 mevsim hatta 4 mevsim bile kullanılabilir. Hani bir parfümüm olsun hep kullanayım diyorsanız kullanılabilir. Güzel böyle tatlı, meyveli güzel bir kokusu var. Deneyip alabilirsiniz.